Öbür tarafta ama bu tarafa geliyor. Bu tarafa, buraya geliyor. Bu dağın tepesine çıkıyor. O mağarada kalıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Orada kaldıktan sonra planı, programı yapıyorlar ve oradan Medine'ye hicret ediyor. İşte onun için bu dağ Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek ayak izleri olduğu için, o mağarada bulunduğu için, Allah'a orada niyazda bulunduğu için bura o günden beri bütün Müslümanlar tarafından, hacılar tarafından, umreciler tarafından ziyaret ediliyor. Onun için de biz burayı ziyaret ediyoruz. Eğer arzu eden olursa başka bir günde, başka bir arabayla, kiralanıyor arabalar, o şekilde geliyor, sabah erkenden serin vakitte gelip yürüyerek çıkılıyor, mağara ziyaret ediliyor. Arzu edenler öyle bir program yapılır, orada ziyaret edilir. Evet, Allah ziyaretlerimizi kabul eylesin.
Hocamdan Allah razı olsun, anlattı. Kısa olarak muhterem kardeşlerim, tabii ki anlatılacak çok şey var bura için. Ama burada Müslümanlara çok büyük mesajlar var sevgili kardeşlerim. Bakın, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i Yüce Rabbimiz alemlere rahmet olarak gönderdi. Hani otobüste gelirken de söylemiştim. Resulullah Efendimiz, ben Allah'ın peygamberiyim. Nasıl olsa Yüce Rabbim beni korur, beni muhafaza eder. Medine'ye hicret ederken ben doğrudan doğru günüz gözüne veya rastgele olarak Mekke-i Mükerreme'den elimi kolumu sallayarak çıkıp gideyim dememiş muhterem kardeşlerim. Tedbirleri sonuna kadar kullanmış. Bakın, bir gece yarısı hocamın anlattığı gibi Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'i yanına alarak buraya gelmiş. Burada bu gördüğünüz Sevir mağarasında 3 gün 3 gece misafir kalmış sevgili Peygamberimiz Hazreti Ebu Bekir Efendimizle beraber. Misafir etmiş Sevr Dağı onları. Sevgili kardeşlerim, buraya gelmişler, izlerini takip ederek buraya gelen Allah düşmanları, peygamber düşmanları, din düşmanları tam mağaranın dibine kadar gelmişler. Eğilip baksalar görecekler Resulullah Efendimizle Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'i. Hatta birisi demiş, yani bakayım diye, Ümeyye bin Halef denen baş düşman, bırak demiş, ne yapıyorsun? Baksana daha Muhammed doğmadan orayı örümcekler ağ yapmış. Kuşlar yuva yapmış. Yavrulamışlar. Muhammed ne gezer burada? Muhammed yok. Hadi hemen geri dönüyoruz demişler. İşte o zaman sevgili kardeşlerim, Hazreti Ebu Bekir Efendimiz korkmuş. Peygamberimiz, korkma ya Ebu Bekir, Allah bizimle beraberdir. Ayeti kerimeyi okudu. La tahsen innallaha ma'ana. Muhterem kardeşlerim, Ve Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'i bu şekilde teselli edince Hazreti Ebu Bekir Efendimiz, Ya Resulallah, anam atam yolunda feda olsun, bin Ebu Bekir yolunda feda olsun, bir Ebu Bekir olmuş ne yazar, yok olmuş ne yazar, Allah korusun ya Muhammed, sana bir şey olursa bu ümmet Muhammedsiz ne yapar? Muhammed olmayınca, bu Muhammed olmayınca bu ümmet ne yapar ya Resulallah? Onun için üzülüyorum diye Peygamberimize bu şekilde. Sevgili kardeşlerim, işte burası Peygamberimizi Hazreti Ebu Bekir Efendimizle misafir eden mübarek bir dağ. Cenab-ı Hak şefaatlerine nail eylesin.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme estur uyubana ve eşrah sudurana ve nevvir kulubana ve ihfez imanana ve enne seyyiatina ve teveffena ma'al ebrar. Ya ilahel alemin. Amellerimizi makbul eyle, ziyaretlerimizi kabul eyle, günahlarımızı mağfur eyle ya Rabbi. Buraların özlemini çeken kardeşlerimizi de buralara gelmeyi, ziyaretler yapmayı, buraları görmeyi, yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. Memleketten getirmiş olduğumuz salatü selamları, her türlü ihtiramları, hatmi şerifleri, burada yatan mübareklerin ruhlarına gönderiyoruz, sen kabul eyle ya Rabbi. Bütün niyetlerimizi halisane, salihane olarak yapmış olduğumuz amellerimizi, bu kutsal topraklarda yapmış olduğumuz ziyaretlerimizi sen makbul eyle ya Rabbi. Aziz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine bizleri nail eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Peygamberler iki Adem Safiyullah, ahiri bizim Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bunların hepsi haktır, doğrudur, gerçektir, inandık, iman ettik yavru, imanımızı muteber eyle ya Rabbi. Onların ayak basmış olduğu bu topraklarda, yaşamış oldukları bu beldede, havasını teneffüs etmiş oldukları bu topraklarda elhamdülillah biz de geziyoruz, havayı teneffüs ediyoruz. Sana ne kadar şükretsek azdır ya Rabbi. Ne kadar hamd etsek azdır ya Rabbi. Hamdını dilimizden, şükrünü gönlümüzden kesme ya Rabbi. Gönlümüzü kara, yüzümüzü kara etme ya Rabbi. Mümin kardeşlerini darda, tüccarları zararda, alın teriyle geçinenleri zorda bırakma ya Rabbi. Hastalara şifalar ver, dostlara vefalar ver, huzursuz gönüllere safalar nasip eyle ya Rabbi. Ölmüşlerimizden azabın defi, milletimizin bekası ve selameti için, kötülerin iyiliğe tebdil olması, iyilerin iyiliklerinin artırması için, Aile yuvamızın eş, çoluk, çocuk, huzur, mutluluk ve saadet için, ziyaretlerimizin makbulü için, günahlarımızın mağfuru için, amellerimizin kabulü için, Ya Rabbi cümle geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için Celle ve Alel Fatiha.
Hocam herkes arabasına.
Allah mübarek eylesin, Allah kabul eylesin. Ziyaretimiz tamamdır. Şimdi derhal sağ tarafa dönelim otobüslerimize. Herkes indiği otobüse binsin.